Peygamber Efendimiz'i böyle gördüm. Abdestini bozdu, abdest aldı, meslerin üzerine mesetti. İbrahim en-Nehai, İmam-ı Azam'ın hocalarından diyor ki, Kâne yu'cibuhum hâzel hadis, bu hadis diyor alimlerin hoşuna gider. Li'enne İslam'a Cerir kâne ba'de nuzulil maide. Çünkü Cerir isimli sahabenin Müslüman olması Maide suresinin inmesinden sonradır. Şimdi Caferiler diyor ki Maide suresi indi, ayakları yıkamak emredildi. Bundan dolayı işte mesler üzerine meshetmek hükmü kaldırıldı diyor. Fakat birçok sahabeden geliyor. Peygamberimiz Maide suresinin inmesinden sonra da meslerin üzerine meshetmiş. Bundan şunu anlıyoruz. Mesler üzerine meshetmek caizdir. Ama bu bir ruhsattır. Takva değildir. Şimdi bazı cemaatler mesleri giymeyi takva gibi görüyor. Takva olan ayakları yıkamaktır. Yani mesler üzerine meshetmek sadece bir ruhsattır. Ayakları yıkamak daha eftal, daha güzel. Peki bir kişi ne zaman meslerin üzerine meshedebilir? Bunun süresi nedir? Müddeti nedir? Yine hadis-i şeriflere bakıyoruz. Bir kişi eğer mukim ise ayakların üzerine bir gün, bir gece yani 24 saat meshedebilir. Yolcu ise 3 gün 3 gece yani 72 saat mesh edebilir. Hadis-i şerifte şöyle geçiyor. Ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ceale selâsete eyyâmin ve leyâlîhinne lil misafir ve yevmen ve leyleten lil mukim. Peygamberimiz yolcu için 3 gün 3 gece ruhsat verdi. Meslerin üzerine meshedebilir dedi. Mukim için ise bir gün bir gece meshedebilir dedi. Bu hadiste Müslim'de, Nesai'de geçiyor. Yine Tebük Savaşı'nda Peygamberimiz yolcu için 3 gün 3 gece, mukim için bir gün bir gece meshetme konusunda ruhsat verdi. Tabi bunun süresi Abdestimizi aldıktan sonra mestimizi giyeriz. Hemen mestin süresi başlamıyor. Abdestimizin ilk bozulduğu zamandan itibaren abdest alıyoruz. Ondan sonra 24 saat, yani bir gün bir gece veya yolcu isek 3 gün 3 gece ayağımızdaki mesti çıkarmadan mes yapabiliriz. Bu da Hanefilerin, Şafilerin ve Hanbelilerin görüşü. Fakat Malikiler diyor ki bir kişi ayağına mestini giydiği zaman isterse 3 gün, 5 gün çıkartmayabilir. Bununla ilgili bir süre yoktur diyor. Maliki mezhebinin görüşü de bu. Onların delili hadisten şöyle geçiyor. Bir sahabe diyor ki, Ya Resulallah emsahu alel huffeyn. Ya Resulallah, ben mesler üzerine mesedebilir miyim? Kâle ne'am. Evet dedi. Kultu yevmen, bir gün mü ya Resulallah? Kâle yevmen. İstersen bir gün. Kultu yevmeyn, 2 gün olur mu? Ve yevmeyn. Kâle yevmeyn. Resulullah 2 günde olur dedi. Kultu ve selase, 3 gün olur mu dedim. Kâle ve mâ şi'te. Dilediğin şekilde mes edebilirsin dedi. İşte bu gibi hadislerden dolayı Maliki mezhebi ayağımıza mesti giydiğimiz zaman istediğimiz şekilde mes yapabiliriz, süresi yoktur diyor. Ama bu konuda cumhurun görüşü daha kuvvetli. Çünkü Peygamber Efendimiz bizzat hadislerinde açıkça bunu sınırlamış. Demiş ki mukim için bir gün bir gece, yolcu için 3 gün 3 gece diye böyle sınırlamış. Tabi zaruret durumunda Maliki mezhebine göre de amel edebiliriz, fetva verebiliriz. Mesela varis çorabı giyen kardeşlerimiz, tabi bunu bir gün, 2 gün, 3 gün giymek zorunda olabilir. Onlar abdestli bir şekilde giydikten sonra bu şekilde Maliki mezhebine göre onların da giydiği çorap üzerine meshetmeleri caizdir. Bu şekilde fetva veriyoruz. Peki bir kişi, mukim olan bir kişi abdestini aldı, mestini giydi. Daha bir gün dolmadan yolculuğa çıktı. Bu kişinin süresi 3 güne çıkar mı? Ulemanın büyük bir çoğunluğuna göre bu kişi yolculuğa çıktığı için yolculukla ilgili ruhsatlardan istifade eder ve bu kişinin mes etme hakkı 3 güne çıkar.
Bu şekilde fetva veriyoruz. Peki bir kişi yolcu idi, abdest aldı, mestini giydi. Bunun 3 gün meshetme hakkı var. Ama bu kişi bir gün bitmeden geri gelse, memleketine geri gelse, mukim olsa, bu kişinin 3 günlük hakkı devam eder mi? Etmez. Çünkü artık mukim olduğu için ayağına, mestine bir gün bir gece mes edebilir. Hüküm değişmiştir. 3 günlük hakkını kaybetmiştir bu kişi mukim olduğu için. Yani yolculuktan döndüğü için sadece bir gün bir gece süre bitince mestini çıkartır, yeniden abdest alır. Mest üzerine meshetmenin şartları nedir? Birincisi, mestimizi abdestli bir şekilde giymek. Tabi cünüp olmaksızın, hayız ve nifas gibi durum olmaksızın ve ayrıca abdest alarak mestimizi giymemiz gerekir. Birinci şartı bu. İkinci şartı, mestimizi giydiğimiz zaman mestimiz ayağımızda duracak. Yani kendisini salıvermeyecek. Şimdi bu bazı kitaplarda yanlış yazıyor, yanlış anlaşılmış. Bırakıldığı zaman ayakta duracak şeklinde anlaşılmış. Halbuki bunun Arapça metnine baktığımız zaman ayağımıza giydiğimiz zaman kendisini salıvermeyecek. Yani topuklardan aşağıya inmeyecek şeklinde yazıyor. Ayakta duracak şeklindeki bu Arapça metni bazı kişiler bırakıldığı zaman ayakta duracak şeklinde yanlış anlamışlar. Demek ki ikinci şartı, mesti ayağımıza giydiğimiz zaman ayağımızda duracak. Kendisini salıvermeyecek. Üçüncü şartı, mestimizi giydiğimiz zaman topukların üzerine çıkacak. Çünkü ayağımızı nereye kadar yıkıyoruz? Topukların üzerine kadar. Eğer ayaklarımızı yıkamayacaksak, üzerine mesedeceksek, mestimizin de topukların üzerine kadar orayı kapatması gerekir ki yıkama yerine mes geçsin. Bu şekilde ruhsattan istifade edebilelim. Ayrıca bu giydiğimiz mestin biraz sağlam olması gerekiyor. Bununla ilgili hadislerde bir şey yok. Ama alimler diyor ki işte 2 kilometre, 3 kilometre yürünebilecek şekilde kuvvetli olması gerekir diyorlar. Şu anda giydiğimiz çorap mesleri 2 kilometre, 3 kilometre dayanabiliyor. Bunu denemişler. Onun için çorap meslerine, normal meslere, çorap mesli dediğimiz ince deriden yapılan mesler ve diğer deriden yapılan mesler üzerine mes yapılabilir. Tabi burada bir başka şart da meslerin üzerinde herhangi bir delik, yırtık olmayacak. Hatta Şafii ve Hanbeli mezhebine göre en küçük bir delik, yırtık bile mestin üzerine meshetmeye engeldir. Fakat bizim Hanefi mezhebine ve Maliki mezhebine göre ayak parmağı ile 3 parmak genişliğinde bir yırtık